Bir öğrenci bir küre şeklindeki opak bir cismin duvarda oluşabilecek tam gölgesiyle ilgili aşağıdaki çizimi yapmıştır. Bu çizimle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Gölge gerekenden küçük çizilmiştir. Bakalım küçük mü çizilmiş? Ee, noktasal ışık kaynağı neredeyse cisim kadar. Yani bir noktadan çıktığı zaman illa o tam göbek noktadan çıkmasına gerek yok. Şöyle çizebiliriz bunu. Işık kaynağıyla cisim neredeyse aynı büyüklükte. O zaman bizim gölgemiz şu şekilde olmalı. Yani şu iç kısmı tararsam o zaman gerekenden küçük çizilmiştir diyor. Hayır, aksine büyük çizilmiş. O zaman bu yanlış. Işınların çiziminde hata yapılmıştır. Evet, bizim çizdiğimiz doğru. Çünkü bu uç kısımlardan da ışın çıkabiliyor. Sadece bu noktadan çıkmıyor. Buradan çıkanlar şuradakileri şuraları aydınlatabiliyor. Aydınlattığı için oralara gölge oluşur diyemeyiz. Gölgenin şekli doğru çizilmiştir. Şekli bakıyorum. Cismin şekli daire, gölge, daire. Evet, doğru çizilmiş. Cevabımız iki ve üç, yani C seçeneği. Aşağıdaki düzenekte özdeş K, L, M, N kalemlerinin perdede oluşan gölgelerin büyüklüğü ölçülüyor. Buna göre belirtilen konumlarda hangi kalemin gölgesi diğerlerine göre daha büyük olur? Mantığımız şuydu. En yakın olanın gölgesi, yani ışık kaynağı ile en yakın olan, yani burada K en yakın. K'nin gölge boyunun en büyük olması gerekiyor. Bakalım şöyle bir deneyelim. Mesela şuradan, şuradan bir tane yollayayım. Şuraya. Bir de şu uçtan yollayayım. K'nin gölgesi bu kadar olacak. Bir de örneğin N'ye yollayalım. Bir tane şuradan yolluyorum. Bir tane de şuradan yolluyorum. Şimdi baktığım zaman en yakın ve en uzağa şu K'nin gölgesi olacak. Şöyle. Bu da N'nin. Yani uzaklaştıkça küçüldüğünü buradan anlıyoruz. O zaman en yakın olan K olduğu için en büyük gölgede K, cevabımız da A seçeneği. Bir öğrenci elleriyle bir perdede köpeğe benzeyen bir gölge oluşturmuştur. Gölgenin daha büyük olması için öğrenci ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir, ellerini perdeden uzaklaştırıp ışık kaynağına yaklaştırdığında, ışık kaynağına eli olan opak cisim ne kadar yaklaşırsa gölge o kadar büyür. Demek ki bu doğru. Ellerini ışık kaynağından uzaklaştırıp perdeye yaklaştırdığında ışık kaynağından uzaklaştığı için küçülür. Bu olmaz. Işık kaynağını ellerine yaklaştırdığında fark etmiyor. İkisi arasındaki mesafe yaklaştı mı yaklaştı. O zaman bu da olur. Cevabım bir ve üç, yani C seçeneği.
Bir cismin ışık kaynağı ve perdenin yeri değiştirilmeden sırasıyla K, L ve M noktalarındayken perdede oluşan gölgesinin büyüklüğü ölçülüyor. Buna göre cismin K, L ve M noktalarındayken perdede oluşan gölgelerinin büyüklüğü arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Mantığımız şuydu. En yakınken en büyük gölge oluşur. Burada en büyük olur. En uzakken de yani M'deyken de en küçük olur. Aralarındaki mesafeye göre değişir. O zaman sıralama K büyük L büyük M şeklinde olmalı. Baktığımız zaman o da A seçeneğinde var. Doğru cevap A seçeneği.